Promosyon hakkımız yok sayılamaz. Promosyon hakkımız yok sayılamaz. Emekçiyiz, haklıyız, buradayız. Emekçiyiz, haklıyız, buradayız. Emekçiyiz, haklıyız, buradayız.
Ses, ses. Değerli mücadele arkadaşlarım, değerli basın, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Karlar artıyor, promosyonlar azalıyor. Değerli basın, Adana Vergi Dairesi Başkanlığı çalışanları olarak yeni bir banka sözleşmesi imzalamanın eşiğindeyiz. Mevcut sözleşmemiz üç yıllık idi ve bu ay içerisinde son bulacaktır. Geçtiğimiz aylarda bir takım görüşmeler yapılmış, promosyon ödemesi için verilen en yüksek teklif üç yıllık dönem için on beş bin altı yüz T L olmuştur. Değerli basın, iki bin yirmi iki yılı içerisinde yaşanan ekonomik değişimlerin neticesinde bankaların görece yüksek promosyon teklifleri verdiği bir dönem başlamıştır. Yüksek enflasyon dönemin karakteristik özelliği olmuş, fiyatlar uçmuştur. Uçmaya da devam etmektedir. Dönemin başlarında hükümet, kamu kurum ve kuruluşlarının yapmış olduğu ihaleler için müteahhitlere yapılacak ödemelerde güncellemelerin önünü açmış, müteahhitler fiyat değişikliklerinden olabildiğince korunmaya çalışılmıştır. Ancak ücretlerin bankalar aracı, aracı kılınarak ödenmesi için bankalarla yapılan sözleşmelerde gerek promosyon tutarlarının güncellenmesi, gerek çalışanların banka nezdinde diğer hakların korunması bahsinde hiçbir düzenleme yapılmamıştır. Kendince ihtiyaç gördüğünde bir gecede sayısız kararname çıkartabilen Cumhurbaşkanlığı sistemi, emekçiler söz konusu olduğunda onları kaderleriyle baş başa bırakmış, tabiri caizse bankaları hiç üzmemiştir. Enflasyon karşısında alım gücü diplere vurmakla birlikte ücretle niceliksel artışlar olmuştur. Ve bu artışlar promosyon ödemelerine yansıtılmak istenmemiştir.
Promosyon hakkımız gasp edilemez.